Ali.
Ali abi, kendi cenazene gitme imkanın olsa gitmek ister miydin abi?
Giderim abi. Sevenimizi sevmeyenimizi bilelim. Helal olsun abi, iyi adamdın be.
Peki bir fantazin var mı gerçekleştirmek istediğin bir şey abi?
Burada mı söyleyeyim?
Aynen abi.
<laughs> Olmaz, söyle. <laughs>
Söylemen lazım ama abi.
Yok kardeş.
Söylersen daha iyi olur.
Şimdi herkes izlerse olmaz yani. Ayıp olur.
Bizim işimize gelir belki. <laughs>
<laughs> Yok yok, boş ver sen. Sonra bilahare kulağına söylerim ben.
Tamam.
Etlik farkındayız, her şeyin farkındayız.
Teşekkür ederiz abi.
Gamze.
Gamze, bize yaptığın en büyük şerefsizliği anlatabilir misin?
En büyük şerefsizlik. Yalan söylemek yani. Yapmadığım bir şeyi yaptım olarak göstermek. Yo, bunu itiraf edemem. Çok büyük bir şey bu.
Daha iyi işte. İtiraf etme fırsatın olur.
Yok yok, bunu hiç itiraf edemem. Bir de ailem ailem izler şimdi.
Aynen. Sence yıkık ne demek?
Yıkık ben.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni
Düşünüyorsun?
Bilmiyorum yani, çöküşteyim. Bunalım, daralım. Ya sınav açıklandı bugün. Sınavdan yerleşemedim. Mezuna kaldım gene. Bu üçüncü senem olacak inşallah. Kaldık.
Üçüncü sene.
Üçüncü sene bir daha.
Hangi bölüm istiyorsun peki?
Psikoloji istiyordum.
Psikoloji. <laughs> Ama kendi psikolojisi bozulmuş. <laughs> Hakkında hayırlısı olsun.
İnsanları Amin inşallah.
Teşekkür.
Görkem ben.
Görkem, hayatta yaptığın en büyük pişmanlığın nedir?
Yani insanlara verdiğim değer, değerden çok pişmanım. Kimseye yani çok fazla değer vermeseydim keşke diye pişmanım yani.
Peki bize hayatta yaptığın en büyük şerefsizliği anlatabilir misin?
En büyük <laughs> arkadaşımın sevgilisiyle aynı anda sevgili olmuştum. Yani kız ikimize de çıkıyordu. Böyle. <laughs>
Buradan arkadaşına bir şey söylemek istersen ne söylemek isterdin?
Ya onu sildim gitti. Kızla beraber o da gitti. Gerek yokmuş yani.
Çok heyecanlandım.
İsmini öğrenebilir miyim kanka?
Kemal Yüksel.
Senin ismin nedir?
Nehir.
Nehir. Nehir, bize fakirliği anlatır mısın?
Ya param olmadığı için maske alamadım <laughs> az önce. Gerçekten
Yaptığın en büyük şerefsizliği anlatır mısın kanka?
En büyük şerefsizliği. Ee, abi buradan babam izliyorsa affet baba. Eğer karşılaşırsam bilmiyorum ama. Abi kız arkadaşımı ev bulamadığım için bizim eve getirdim. Ve annemgilin yatağında o malum şeyi yaptım baba. Eğer buradan izliyorsan hakkını helal et. Eğer kondomlar nereye gidiyor diye merak edersen de <laughs> artık öğrenmiş oldun.
Ee, en büyük pişmanlığını anlatır mısın? Yani pişmanlığını anlatırsın.
en büyük pişmanlık. İki pizzaya seksen lira <laughs> vermek. Gerçekten.
Fakirliğin cevabını aldım bu arada az önce.
Fakir, fakirdi ama pizza yiyormuş.
Yani.
Simit fiyatından haberin var mı?
Ya evet ya, gerçekten geçen gün ekmek almaya gittim. Normalde üç liraya üç ekmek almam lazım. Ben üç ekmek aldım, altı lira tuttu, alamadım şu an.
Gamze.
Gamze, senin ismin ne?
Helin.
Helin. Bize yaptığın en büyük şerefsizliği anlatır mısın Gamze?
Ay çok yaptım. Bugün yaptığımı anlat. <laughs> Bugün yaptığımızı anlatalım mı?
Aa evet, tamam.
<laughs> Şimdi biz... <laughs> Hayır, anlatalım lütfen.
Bence anlat, anlatın, anlat.
Şimdi biz stajda bizim dolaplarımız var ama bir dolabın anahtarı yok. Biz de o kızlarla kavga ettik bundan iki hafta önce. Kızların dolaplarının kapağını kilitledik. Anahtar yok. <laughs> Ve <laughs> biz stajdan çıktık geldik.
Şu an dolap kilitli kaldı tabii.
Evet, bugün bunu yaptık ama genel olarak hep şerefsizlik.
Pişmanlığım.
Dolabı kilitledim, çok pişmanım.
Evet aynen, bunun için çok pişmanım.
Aynen. <laughs> Bayağı pişmanlık
Hiç pişman değilim. Dur ama düşünmem lazım. Lisede bir tane bir eski sevgilim olmuştu. Onunla sevgili olduğumu o kadar pişmanım ki.
Buradan ne söylemek istiyorsun ona?
Aynı okuldaydık. Beni aldattığını biliyorum. Öğrendim. Hepsini tek tek öğrendim. Başka bir şey söylemek istemiyorum.
Ne?
<laughs> Kendisi eskort sevdalısı. Buradan iletiyorum. Babana söyleyeceğim.